Ya ufak tefek minyon bir kadın o kadar adamı doğramış olamaz.
Testereyi almış olması katil olduğunu göstermez. Katil için de almış olabilir.
Ya aklıma bir şey geldi. Belki de katil testereyi kadından çalmıştır.
İşte bu daha düşük bir ihtimal.
Değil mi? Evet, bakalım o kadar beklediğimize değecek mi?
Ne beklediğinize bağlı.
Ece bir protezden bahsetmişti.
Evet, mezarlıkta bulunan kesik bacak ilk erkek kurbana ait. Ece'nin görüştüğü uzman kesik bacaktaki protezin 80'lerde özellikle askeri hastanede kullanıldığını söylemiş. Biz de içindeki seri numarasından takip ettik.
Ya şimdi sadede gel diyeceğim ama başkomiser kızacak biliyorum.
Protez 1987'de geçirmiş olduğu bir kaza nedeniyle Sezai Gönül adlı bir ere takılmış. Nasıl komiserim? Beklediğinize değdi mi?
Süper.
Nüfus kaydından adresine ulaşılan son maktul Sezai Gönül'ün evinde olay yeri inceleme ekibi arama başlattı.
UV ile tarama yapalım. Gürkan ışığı açar mısın? Belgin'in evinde de durum aynıydı başkomiserim.
Başkomiserim, bir bakar mısınız? Burada da izler var.
Kan mı o?
Büyük ihtimalle vücut sıvısı.
Hemen örnek alalım.
Neden evi temiz bırakıyor?
Yani temizlerse onu bulamayacağımızı düşünüyor olabilir. Böylece öldürdüğü kişilerden de kurtulmuş olacak.
Komşulardan bir şey çıktı mı?
Bir gürültüler duymuşlar ama pek de kale almamışlar. Ya adam zaten genelde de gürültücüymüş. Sürekli içip taşkınlık yapıyormuş zaten. Yani sürekli takıldığı bir kahve varmış.
Hangi kahve olduğunu söyledi mi?
İki sokak ötedeymiş.
Tamam, sen halledersin. Benim otopsiye gitmem lazım.
Tamam.
Mehmet Kantarcı, 38 yaşında, kahvehane sahibi.
Nedir? Her gece gelir miydi buraya?
Hemen hemen. Zaten gelmedi mi anlardım.
Neyi anlardınız ya?
Bizim Sezai biraz çapkındı. Karı kız ayakları falan vardı. Zaten ortadan kaybolunca da yine iş üstünde zannediyorduk ama Allah taksiratını affetsin.
Yok muydu takıştığı birileri falan?
Yok komiserim ya. Günlük oyun tartışmaları falan işte. Arkasından konuşmak gibi olmasın ama bizim Sezai biraz vurdum duymazın tekiydi. Öyle her şeyi kafaya takmazdı.
Takıldığı kadınları biliyor musun?
Hemen hemen her hafta değişirdi yani. İşim gücüm yok, onu mu takip edeceğim yani?
O doğru ya. Bak bakalım bunu tanıyor musun?
Belgin değil mi bu? O mu?
Belgin Toptaş.
Amma yaşlanmış vay be. Bir ara fena takmıştı Sezai'ye kafayı. Kahveye bile baskın yapardı.
En son ne zaman gördün?
Vallahi yalan olmasın ama 15-20 yıl falan oldu yani.
Ya Sezai, o hala görüşüyor muydu kadınla?
Sanmam. Yakasını kurtarmak için çok uğraştı kadından. Zamanında bana çok dert yandı.
Ne zaman bitecek bu?
Yakalanıncaya kadar durmayacağı kesin.
Artık yakalasanız iyi olur Orhan. Gerçekten bıktım bu olaydan.
Benim de canım sıkılmaya başladı.
Akciğeri delinmiş. Giriş yarasına bakılırsa arkadan şişlenmiş.
Şiş mi?
İlginç değil mi?
Kimlik tespiti lazım bana.
Parmak izini almak oldukça güç olacak. Çünkü uzun süre suda kalmış. Ne düşünüyorsun?
Her an yeni bir kurban çıkacak diyordum, patlıyor. Yani öldürdüğü yetmiyor. Bir de alay eder gibi sağa sola parçalarını saçıyor. Üstelik gitgide daha da az iz bırakıyor.
Evet. Önemli diye mesaj atmışsın. Vay ne oldu, konuşmuyor muyuz da artık? Vay aman ya Rabbi ya. Ne yapsam ben şimdi, nasıl affettirsem kendimi, dağlara mı vursam, taşlara mı vursam kafamı? Ciddi misin sen ya? Başkomiserim.
Ne oldu?
Şu son bulduğumuz ceset vardı ya.
Bulmuşlar mı kim olduğunu?
Hayır. İlk bulduğumuz testerenin üzerinde bir kadına ait DNA vardı.
Rüstem'in üzerinde DNA'sı çıkan.
Evet. Son bulduğumuz ceset kadının kardeşiymiş.
O zaman katil kadın olabilir.
Ya da katil adamı öldürdükten sonra kardeşini kaçırmış olabilir.
Bu kadar kişiyi öldürdü, niye onu öldürmedi?
Ne bileyim, belki de zorla yardım ettiriyordur.
Uf, kafam karman çorman oldu Selim. En iyisi baştan başlayalım. Şimdi ilk iki kurban Sezai ve Belgin.
İki ceset de parçalanmış. Bu Belgin denen kadın Sezai'ye seneler öncesinden takıkmış.
Sonra Rüstem, Esma'nın katili.
Rüstem Esma'yı nasıl öldürdüyse katil de onu öyle öldürüyor.
Henüz Rüstem'in ilk iki cinayetle bağlantısını bulamadık.
Ya bir dakika ya, biz Biz yanlış yolu izliyor olmayalım. Şimdi bu katil Esma'nın intikamını aldığına göre
Diğerleri de bu intikamın bir parçası yani, öyle mi?
olamaz mı?
Olabilir. Şu Esma'yı bir daha araştıralım. Belki bizi bir yere götürür. Yok. Kadının çevresinden bir şey çıkmadı.
Ben de arşivden eski cinayetin dosyasını aldım.
Eski birkaç komşusuyla konuştum. Komşularıyla arası oldukça iyiymiş. Onca yıl geçmesine rağmen hemen hatırladılar. Bir oğlu varmış. Kadın öldürüldüğünde 12 yaşındaymış. Ama cinayetten sonra kimse görmemiş.
Oğlu mu?
Niye bu kadar şaşırdın?
Bakın ben ne buldum. Bu fotoğrafın bir benzerini Belgin'in evinde görmüştüm. Kadının oğlu komşunun kızı dedi. Orada fotoğrafta yüzü net değildi ama belki Esma Belgin'in komşusudur. Kız da Esma'nın kızıdır.
Ama oğlu vardı dediler.
O zaman katil belki de oğludur, annesinin intikamını alıyordur. Yani işte Bahar Hanım çok önemli bir şey bulmuş, deşifre etmemizi istiyor.
Aramıyorum artık.
Aramıyor. Bu da yeni numarası yani. Bakalım mesaj kutum ne kadar sürede doluyor diye onu tespit etmeye çalışıyor. Ya sırf gıcıklığını yapıyor ya.
Abartıyorsun Selim.
Hakikaten ya bakın.
Abartma ya.
Al işte bir mesaj daha. Vallahi.
Evet doğru, anneler öyledir.
Anneler... Ne? Anne mi?
Geç kalacak mısın diye soruyor.
Hadi be. <laughs> Ya bir de telefonu açmayı bilmiyorum diyor ya. Evet neymiş bakalım bu kadar önemli olan?
Bombaya hazır mısınız?
Ya kızım sana kaç kere dedim deme şöyle diye ya.
Of Selim.
Demesin, demesin. Ben dedim ona Zeynep'in lafı o, başka bir şey bulsun kendine.
Benden önceki şef mi?
Aldırma sen ona. Seni dinliyoruz.
Sezai'nin kanepesinde vücut sıvıları bulunmuştu ya, DNA sonuçları geldi.
Dur tahmin edeyim. Biri Sezai'ye ait, öbürü de bir kadına.
Yok, hayır. Bir kadın bir erkek olduğu doğru ama Sezai ile alakası yok. Belgin'in oğlu.
Şerafettin mi?
Yok, hayır, o değil.
Nasıl değil ya? Şerafettin bize tek çocuğum demedi mi?
Yalan söylemiş. Belgin bir tane daha oğlu varmış. Ve her kimse kanepedeki DNA'lardan biri ona ait.
Ya diğeri?
Kayıp kadına ait.
Hangi kayıp kadın?
Şu testerede ve Rüstem'in cesetinde DNA'sı olan kadına ait.
Şu erkek kardeşi öldürülen kadın mı?
Başka kadın var mı?
Uf, ben gittim, ben burada değilim. Şu an hiç anlamıyorum yani, takip edemiyorum. Benden paso, siz ne anladıysanız anlatın başkomiserim.
Ben özet geçeyim isterseniz.
Yok, başkomiser anlatsın.
Biraz karışık ama şimdi ilk bulduğumuz kurbanlardan Belgin'in bilmediğimiz bir oğlu daha varmış.
Evet.
İlk testerede ve Rüstem'in üzerinde DNA'sını bulduğumuz kadın son bulduğumuz kurbanın kardeşiymiş.
Evet.
Ve bir diğer kurban Sezai'nin evinde kanepede bu adamla kadının vücut sıvılarını buldum.
Evet.
Büyük bir ihtimalle sevgililermiş.
Aynen öyle başkomiserim.
Bunu neyin anlamadın?
Kadın erkek suç ortaklıkları genelde uyuşturucu, hırsızlık, gasp ve küçüklere yönelik cinsel suçlarda gözlenir. Bu birlikteliklerde kadının rolünü inceleyen az sayıda araştırma bulunur. Erkeğin duygusal ve fiziksel baskısıyla suça katılan, bir anlamda kendisi de mağdur olan kadınların sayısı, bilerek ve isteyerek ortaklığı kabullenen, erkekle eşit sorumluluğu bulunan ya da liderliği üstlenen kadınlardan kat kat fazladır. Suça katılan kadınların önemli bir bölümünün küçükken cinsel istismara uğradığını da hatırlatalım. Suçun süperstarları haline dönüşmüş Bonnie ve Clyde çifti ya da çocukları işkencelerle katleden İngiliz Brady ve Myra Hindley gibi aşka dayalı ortaklıkların sayısı ise sanıldığı kadar fazla değildir.